Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Hemen ufak hatırlatmamızı yapalım.
Evet, ben yapayım.
Evet.
Evet arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Şimdi balonlarımızı patlatıyoruz, buz tutturduk. Ben de şöyle okyanus suyu yaptım mavi tozla.
Evet, bunların ikisinden birinde bu balonların, hatta ikisinde diyeyim, bu renkte su var.
Bakın. Evet.
Hangisinde acaba biz de bilmiyoruz ama tahmin edeceğiz.
Çok güzel. Ben yaptım onu, annemin gösterdiği şeyi.
Evet, ufak hatırlatmamızı da yapalım arkadaşlar.
Bir bakalım.
Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın.
Unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Evet, beğeni de yapın, abone de olun.
Ben alayım onu.
Hadi bakalım şimdi tahmin ediyoruz.
Ben, ben yapayım mı anne?
Şöyle bıçağı sana vereyim ama dikkatli ol. Ben bunda beyaz var diyorum.
Şuradan keseyim mi ben? Sen tut.
Ay çok güzel.
Hayır, yandı.
Çok güzel bir rengi var arkada. Bir dakika dur, hemen değil, dur.
Dur canım.
Şuna bakar mısınız? Sarı gibi gözüküyordu. Hayır dur.
Ama bu olmamış ama.
Evet, içi su dolu.
Aa!
Oo, çok soğuk. Öyle yapma.
Kar gibi. Kar gibi değil mi anne?
Evet, içi boş. Bakar mısın?
Oo. Aa, suyunu akıttı.
Oo. Hatta şöyle kırabiliriz arkadaşlar.
Oha.
Hadi bakalım. Sıra bunda.
Yeriz mi? Ne saçmalıyor anne ya?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Hadi. Dur.
Uhu, çok güzel.
Ya bu ne?
Pembe gibi görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Şuna bakar mısınız?
Pembe mi olmuş? Şu balonun rengindedir anne.
Evet. Evet, böyle beyaz oldu bu ama tam buz tutmuş gibi, kırılmıyor da.
Oo.
Evet, bayağı buz tutmuş bu.
Bunu yapayım.
Bir göstereyim size tekrardan şöyle.
Bir bakayım.
Evet, bu bayağı buz tutmuş. İçi de buz tutmuş.
Oha.
<gasps> Ellerimiz dondu bu arada. Bu da beyaz çıktı. Mavi çıkmadı. Mavi yapmıştık. Hadi şunu deneyelim.
Şunu deneyelim.
Tamam hadi. Aa, sanki o birazcık tutmamış gibi.
Bir T L.
Arkadaşlar ıslandık.
<laughs>
Bir dakika bir dakika bir dakika. Bana delme bir dakika. Böyle ters çevireceğim.
Arkadaşlar bu ne ya?
Çünkü arkadaşlar bildiğiniz su dolu. Hadi kesmeye çalış bakalım onu.
Ama ne?
Yeşil. Yeşil. Bir bakalım yeşile.
Hmm.
Bir bakalım yeşile.
Oo.
<gasps> Bu da beyaz çıktı.
Aa, kar gibi arkadaşlar.
Evet, ellerimiz dondu arkadaşlar bu arada. Hadi bakalım onu da kes. Mavi daha ben çıkan görmedim. Kes şunu bakalım.
Tut bakayım sen.
Hep beyazlar çıktı.
<laughs> Bu da.
Arkadaşlar! Bu da su dolu. Bu da tam donmamış. Dikkatli ol. Bir dakika, bir dakika. Aa, evet işte mavi olan buydu. Ama içi mavi çıktı. Tam şey olmamış. Donmadığı için erimiş.
Ha, buna bir bak.
Eline dikkat et.
Ha. Oha. Dur. Bir bakalım.
Nüt nüt. <laughs> Dur.
Hadi keselim.
Şuna, şu mavi olabilir.
Tamam.
Şimdi öyle geldi.
Bilemiyorum, sanki hiç mavi görmedim ama mavi biz karıştırmıştık.
Tut bakayım sen. Hayır, şuraya, şuraya, şuraya.
Hadi kes kes kes. Kes buzu kes.
Ha, tutayım şöyle. Yavaşlık. Dur. Anne sen tut.
Kesemiyor musun? Yardım edeyim. Ver bana, ver bana.
Tut. Ha, sen yap.
Ama evet, alttaki şeyden dolayı kayıyor.
Oo. Ben.
Kar küreleri gibi, inanamıyorum.
Ben de.
İnanamıyorum ama çok güzel. Biz bunları aslında mavi toz karıştırdık arkadaşlar ama hiçbiri mavi olmamış.
Evet, erimiş.
Çok ilginç. Bir de şunu kesmek istiyorum. Bir dakika.
Oh,
Evet, şunu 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 kesmek istiyorum.
üstüm ıslanır da aman iyi, aman iyi.
Bir şey olmaz. Hadi bakalım. <gasps> Bu da beyaz.
Oo.
İnanamıyorum arkadaşlar. Hadi şunun içine mavi o zaman. Ya, yaptığın karışımı koy.
Ya anne ya.
Mavi olsun bari. Gene yaparsın. Çünkü biz bunları arkadaşlar mavi karıştırdık bundan ama hiçbiri mavi çıkmadı.
Yine yapacağım. Evet.
Çok ilginç. Hadi mavi bir kar topu elde edelim. Buz küpü. Hadi dök içine. Ellerim donuyor. Dök içine, dök içine. <laughs> Dondum. Çok güzel. Deniz gibi.
Ta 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 dın dara dın dın dara dın.
Şunu da delmek istiyorum.
Sen. Ben deleyim mi?
Evet. Yok, sen bıçakla oynama.
Canım.
Evet, bunu da deldim. Tabii ki kesici aletler kullanmayın kullanırken. Bir büyüğünüzün, evet, bir büyüğünüzden yardım alın.
Annenizden izin alın.
Oynamak gerçekten çok zevkli bunlarla. Ama benim ellerim dondu şu an senin.
Benim de.
<laughs> Buz tuttuk arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar.
Bu kadar yorum yapmayı, videoyu tıklamayı, aşağıdaki zile tıklamayı unutmayın.
Diğer videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.
Sizleri çok seviyorum.